Selamlar herkese. Ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün Web3 oyunlarının erişilebilirliğini artırmaya yönelik bir girişimden bahsedeceğim size. Adı Instant PlayPass. Bu tabi yine Zoo ekosistemi tarafından geliştirildi. Yani Zoo ekosisteminin takımı tarafından geliştirildi. İşte görüyorsunuz yani Instant PlayPass. Anlatmaya gerek yok. Instant PlayPass Web3 oyunlarına yeni başlayanlar için daha sorunsuz bir deneyim sunmayı amaçlıyor bir kere. Önce ondan bahsedeyim. Bu yani Instant PlayPass ile birlikte kullanıcılar kripto para cüzdanı kurmak ve ZooGames ID oluşturmak zorunda kalmadan oyun oynamaya başlayabiliyorlar. Yani daha önceden size bahsetmiştim, ZooGames ID oluşturuyorsunuz falan filan diye. Yine o da kolaydı ama yani bu direkt olarak size bir net kolaylık sağlıyor. Yani ikisini de tek de halledebiliyorsunuz ve direkt oyuna başlayabiliyorsunuz. Hangi oyun oynamak istiyorsanız bu ekosistemde. Peki bu nasıl çalışıyor? Ondan bahsedelim. Önce sadece bir kullanıcı adı giriyorsunuz sisteme. O da ondan da şurada bahsediliyor. Hemen bakalım. Evet, otomatik adres oluşturma. Bakın sadece bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Ardından arka planda ZooGames API'yi yani ZooGames kodu diyelim daha doğrusu. Sizin için iki tane ayrı adres oluşturuyor. Bir tanesi birincil adresiniz yani ana adres, diğeri de ona karşılık olan ayna adresi. Bu ayna adresinden size daha önce bahsetmiştim önceki videolarımda. Onlara bakabilirsiniz ZooGames ile alakalı olanlara. Bu adresler oyun içinde kazandığınız tokenlar, oyun içi çipler ve NFT'ler için kullanılıyor. Adreslerin ikisi de. Bu varlıklar birden fazla blok zinciriyle uyumludur ve birlikte çalışılabilirlik ve esneklik sağlar. Yani zaten birlikte çalışılabilirliğin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Bakın burada yazıyor. Esneklik sağlar ve birden fazla blok zincirinde olması da çok önemli. Yani sadece Wanchain ekosisteminde değil, yani hedef tüm ekosistemlerde çalışması yani. Ki zaten Zoo ekosisteminin takımını biliyorsunuz. Sadece Wanchain ekosistemiyle hiçbir zaman kalmak istemiyorlardı. Her zaman diğer ekosistemlere açılmak istiyorlardı. Diyelim ki bir oyuncu, bir kullanıcı bu platformda artık kesin olarak kalmak istiyor. Yani oyunlar oynamak istiyor. Yani buna karar verdi. ZooGames'te kendisine benzersiz yani eşi benzeri olmayan bir talep URL'si sağlanıyor ona otomatik olarak. Bu URL ile yani bu URL'yi kullanarak giriş yaptığınızda size kalıcı bir ZooGames ID oluşturabileceğiniz bir portala yönlendiriyor. Yani bilin kopyala yapıştır gibi bir şey yapıyorsunuz aslında. Ve o portalda da işte ZooGames ID'nizi otomatik olarak oluşturmuş oluyorsunuz oraya girdikten sonra. Orada geçici birincil adresinizi veriyor size ve onunla ilgili özel anahtarı veriyor. Ve yani onu indirme şansı veriyor. Bunu cüzdan kullananlar genelde bilir. Kripto cüzdanı. Size net özel bir şey verir, kod verir. O kod değiştirilemez ve kimseye verilemez. Sadece siz bilmeniz gerekiyor. Çünkü o kod sayesinde o özel Kod sayesinde aynen. İstediğiniz cihazdan giriş yapabiliyorsunuz ekosisteme. Ve sadece sizin bilmeniz gerekiyor dediğim gibi. Evet, yani evet, özel anahtar, kod anahtar yani aynen. Bu anahtar yeni oluşturulan ZooGames hesabınızda ikinci adres olarak entegre edilebilir. Bu da varlıklarınızın sürekliliğini ve güvenliğini sağlar. Yani burada da şunu demek istiyorlar. Burada yani birden fazla hesabınız varsa mesela farklı bir ekosistem de olabilir bu. Sadece ZooGames ekosisteminin ZooGames'in bağlı olduğunu söylediği bir ekosistem olması gerekiyor. Oradaki hesaplarınızı hepsini tekte görebiliyorsunuz bu ekosistemde. Yani amaç hepsini birleştirmek ve tekte kolaylık ve birlikte çalışılabilirlik ve devamlılık sağlamak ve güvenlik sağlamak aynı zamanda. Instant PlayPass girişimi Zoo ekosisteminin kullanıcı merkezli tasarımını ön plana çıkarıyor. Yani hani Zoo ekosistemi her zaman kullanıcı dostu bir tasarım hedeflemişti. Yine Instant PlayPass'te aynı şeyi hedefliyor. Ve aynı zamanda Web3 oyunlarını insanlar arasında yaygınlaştırmayı hedefliyor. Yine Instant PlayPass en azından öyle söylüyorlar. Evet. Ve etkileşimi arttırmayı hedefliyor. Yine bunu söylüyorlar burada. Karmaşıklıkları basitleştirmeyi hedefliyorlar ve daha fazla kullanıcıya ulaşmayı, daha fazla etkileşim sağlamayı ve netleştirmeyi hedefliyorlar. Kendilerinin bu ekosistemdeki önemli bir yer olduklarını insanlara kanıtlamayı hedeflediklerini söylüyorlar. Evet, yani bu makalede bu kadar bunlardan bahsediyorlar. Burada da önemli linkler var yine bakmak isterseniz. Ama en önemli zaten link dediğim gibi zoo.games, yani buradan her şeye erişebiliyorsunuz. Evet, bu makalede söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.